Merhaba. Bu videomuzda Google Slaytlar'da biçim menüsünü konuşacağız. Örnek olarak açmış olduğum bir sunu dosyasında biçim menüsüne ilk olarak gittiğimde bakın şu anda biçim menüsündeki tüm seçenekler pasif durumda. Bunun nedeni şu. Biçim menüsündeki seçenekler sununun içerisindeki slaytlarda özellikle metin ya da diğer öğelerin olduğu yer tutucuları tıkladığımızda aktif olabilmesi. Yani biz gelip metinlerin olduğu kutuya tıkladığımızda sonra biçim menüsüne baktığımızda artık aktif görüyoruz. Biçim menüsünde metin seçeneğinden kalın, yani metni seçtiğimiz bir metni kalınlaştırmak, eğik yani italik yapmak, altı çizili yapmak, üstünü çizmek, üst simge haline getirmek, alt simge haline getirmek gibi Microsoft PowerPoint'te giriş menüsünde yazı tipi grubunda yaptığımız aslında yazı tipi ayarları, işte yazının kalınlaştırılması, eğik yapılması gibi ayarlar. Daha sonra da alta indiğimizde boyut, yazı tipi boyutunu büyütme ve küçültme, yazının rengini ayarlama, vurgu rengini değiştirme ve büyük küçük harf dönüşümü ki tümüyle büyük harfe çevirmek ya da yalnızca ilk harflerini büyük yapmak gibi. Hemen hızlıca bakacak olursam mesela burada ben klavye kısa yolları ifadesini seçtim. Geldim biçim menüsüne, metinden kalın yaptım. Yine biçim menüsüne geldim, metinden italik yaptım. Yine biçim menüsüne geldim, altı çizili yaptım. Biçim menüsünde diğer işte biçimlendirme seçeneklerini de kullanabilirim. Boyutunu büyüttüm ya da tam tersi boyutunu küçülttüm. Rengini geldim yine değiştirdim. Biçim, metin ve buradan renk. İstediğim herhangi bir rengi seçtim. Vesaire böyle düzenlemeler yapabiliyorum. Tabi burada sunum teknikleri açısından yazıların kırmızı ya da özellikle açık renk zeminde sarı ve benzeri parlayacak, göze çok batacak, rahatsız edebilecek renklerden kaçınmakta fayda var. Yine vurgu rengi. Dediğim gibi mesela tümüyle büyük harfe çevirmek ki yine bu Microsoft PowerPoint'te giriş menüsünde yazı tipi grubunda büyük küçük harf değiştir olarak karşımıza çıkıyor. Bunlarla yapabiliyoruz. Ve bunun aynısını bu metin biçim menüsünden metne gelerek yaptığımızın aynısını buradaki butonlar üzerinde bir araç çubuğu olarak ifade edebileceğimiz bu araç çubuğunda butonlar üzerinden de yapabiliyoruz. Yazının boyutunu küçültüp büyütmeyi de yine buradan yapabiliyoruz. Ctrl Z ile birkaç adım geri alıp bunu eski haline döndürmeyi tercih ettim. Şimdi biçim menüsünde hizalama ve girinti kısmı, hizalama ve girinti seçeneği burada bizim metinlerimizi sola hizalama, ortaya hizalama, sağa hizalama, iki yana yaslama, girintilerini artırıp azaltma ve dikey olarak üste, ortaya ve alta hizalama gibi hizalama seçenekleri sunuyor ki bu da yine Microsoft PowerPoint'te giriş menüsünde paragraf grubundaki paragraf ayarlarının karşılığı ve yine satır aralığı ve paragraf boşluğu burada işte tek, 1,5, 1, 1,15, 1,5 çift ya da bizim özel ayarlayacağımız değerler. Bu üzerinde bulunduğumuz liste öğesinin üstünde altında, yani paragrafın veya metin paragrafının diyelim üstünde veya altında boşluk bırakma gibi seçenekleri de yine satır aralığı ve paragraf boşluğundan ayarlıyoruz. Yine bu da biçim menüsündeki Microsoft PowerPoint'te giriş menüsündeki paragraf grubundaki hizalama seçenekleri arasında yer alıyor. Madde işaretleri ve numaralandırma yine giriş menüsü paragraf grubundaki seçeneklerden maddelendirme, numaralandırma, işte numaralı liste, madde işaretli liste, liste seçenekleri gibi şeylerle Microsoft PowerPoint'te ne yaptığımız maddelendirme ve numaralandırmayı burada rahatlıkla yapabiliyoruz. Kenarlıklar oluşturma, kenarlık rengi belirleyip seçili kutunun kenarlığının oluşması, bu kenarlığın yine kalınlığının belirlenmesi, kenarlık türünün tek çizgi mi, çift çizgi mi, ince mi, kalın mı olacağının belirlenmesi, kenarlık çizgisinin yine düz çizgi mi, kesikli çizgi mi, yani buradaki hangi çizgi stiliyle oluşturulacağının belirlenmesi, kenarlık süslemeleri, işte yuvarlak, yarım gönye, konik birleşim gibi seçeneklerle biraz daha süslü kenarlıkların oluşturulması gibi şeyler burada yine Microsoft PowerPoint'te biçim menüsünde paragraf grubunda ve yazı tipi grubundan yine kenarlık eklemede yaptıklarımızın karşılıkları olarak karşımıza çıkıyor. Biçim seçenekleri bize sağ tarafa açtığı bölümle yine metin kutusunun büyütülüp küçültülmesi, boyutu yani ve burada konumu, yerleşim yeri, bunun belirlenmesi, metnin sığdırılması, bunun için metnin şekli sığacak şekilde küçültülmesi, yeniden boyutlandırılması vesaire. Gölge verilmesi ki tıkladığınız anda bakın gölgelendiriyor. Aynı şekilde Yansıma seçeneği yani alta doğru yansımasını yapıyor. Bu tip seçenekleri, yani aslında birçok öğede daha önceki kısımlarda da anlattığımız şeylerin metinler içinde yapılabilmesi noktasında seçenekler bize sunuyor. Biçim menüsündeki biçimlendirmeyi temizle ise yapılan biçimlendirmeleri seçili alan için temizlemeyi, bu da Microsoft PowerPoint'te giriş menüsünde en sağda yer alan temizle butonu altındaki düzenle grubunda temizle butonu altındaki biçimleri temizle ile aynı şeye karşılık geliyor. Evet, biçim menüsü özetle Microsoft PowerPoint ile de karşılaştırmalı bir kez daha söyleyecek olursam, Microsoft PowerPoint'te giriş menüsündeki yazı tipi ve paragraf ayarlarının karşılığı olan seçenekleri burada içeriyor ve orada neler yapabiliyorsak burada da hemen hemen aynı şeyleri yapabiliyoruz ki zaten üzerinden geçtim. Uygulama hepsine yapmasam bile birçoğunun üzerinden geçerek bunları size gösterdim. Bu noktada sizler de üzerinde çalışıp uğraşabilirsiniz. Biçim menüsü ile ilgili videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.